Merhaba arkadaşlar.
Şimdi slime etkinliğe geçtik.
İnsanlar. Evet.
Hadi slime yapalım. Getir ben seninkine birazcık sim dökeyim Aselnur.
Anne benim. Anne. Ben döktüm. Annem benim.
Hayır, ben dökeceğim. Hadi yoğur şimdi. Miraç sen kendine getir.
Tamam ama korkuyorum.
Yoğur şimdi sen de.
Anne buraya dökmedi.
Tamam, burayı da dökelim.
Buraya dökmedi.
<laughs> Tamam hadi yoğur yoğur. Hepsine karışacak şimdi. Sen böyle iyice ha öyle hamur gibi yoğurun. Böyle elinizden. Bakayım.
Elim sim oldu.
Güzel mi slime?
Evet.
Aa, sen hani baloncuk yapacaktın. Yapabilir misin Aselnur?
Evet yapayım.
Hadi yap bakalım. Miraç sen ne yapacaksın slime'dan? Baloncuk yapabilir misin sen de?
Ay. Düştü biraz sanayım slime.
Senin mi slime'ın düştü?
Ya da
Yok yok düşmedi.
şöyle şöyle yapsa öyle yapmıyor. Hem simleri buraya karışıyor.
Evet. <laughs> Yavaş yavaş. Hadi baloncuk yap Miraç. Aselnur hadi baloncuk yap. Miraç da öyle yapsın. Seninki gibi yapsın.
Yapamıyorum ama.
Böyle açıyorduk yani. Bakayım bu olmuyor mu acaba? Biz evde slime yapmıştık arkadaşlar.
Evet oldu.
Çok güzel olmuştu değil mi Aselnur?
O videoyu siz izlediniz mi?
İzlemişlerdir şimdi slime yapım videosunu.
Evet.
Bak böyle aç tut sen.
Tamam.
Böyle yavaş yavaş açıyorduk ya. Böyle. <laughs>
Yavaş aç anne.
Ama ben şu an böyle kamerayı tuttuğum için açamıyorum kızım. Sen kendini deneyeceksin artık. Artık kendini deneyeceksin.
İki, sen oradan tut hadi anne.
Hadi yap sen. <laughs> Miraç.
Anne hadi getir.
Miraç çok komik.
Eline koysana bir yaya.
Ha, ben tutayım böyle. He, tamam tamam tutarım ben sana. Tuttum.
Yapamıyorum. Bu slime çok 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 sert ya, o yüzden olmuyor.
Sert değil aslında. Sen yapamıyorsun.
Anne gördün mü? Arkadaşlar slime yapmaya devam ediyoruz. Ve anneme ben böyle bir kolye yaptım.
Kolyemi.
Slime'dan bir kolye.
<laughs> Miraç sen ne yapıyorsun? Miraç da oyun oynuyor kendince. Bu gerçekten çok sert bir slime'mış arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Baloncuk olmuyor. Biz evde yaptığımızda böyle e, böyle yumuşaktı. Açılıyordu değil mi Aselnur?
Hı hı.
Bu açılmıyor birazcık böyle. Kopuyor bir de.
Benim ama hatırlıyor.
Evet, kopuyor.
Ama arkadaşlar bakın.
Bakın nasıl.
Arkadaşlar ben domuz burnu yapmıştım ya, tekrar yapayım mı?
Asel bak bu sesler.
Fil burnu yap.
Fil burnu nasıl yapayım ben? Domuz burnu ancak yapabileyim. Onu yapayım.
Yap bakalım.
Bak ilk önce bir tane bu yaya yapıyorsun, bir tane de bu yaya. On, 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 on,
Ang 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 ang
<laughs>
on.
ang ang ang.
Filin böyle şey var ya, böyle uzun burnu.
Tam öyle de yapabileyim, yapayım mı?
Yap bakalım. Ha, öyle.
Bakın.
Al sana fil burnu.
<laughs> Şöyle şöyle yapacaksın bak böyle.
Anne dur. Çok açtım. Ben daha çok hızlı açayım. Bak, bak bir suyu açtım ben.
Bak bak ben nasıl.
Ben böyle de açabiliyorum. Anne bak ben nasıl açıyorum. Böyle de açabiliyorum.
Bak ben nasıl atıyorum bak.
Aferin. Bakalım Miraç nasıl açıyormuş.
Bir seninki küçük. Uuu, domuzun burnu bu kadar mı oluyor anne?
Filin burnu o kadar olsun.
Ama bu domuz bu. Domuz şeyi. Domuz yenge. Anne senin saçında sim var.
Bak anne.
Sim mi gelmiş?
Evet, bir tane sim geldi. Geldi.
Tamam bir şey olmaz.
Benimki.
<laughs> Arkadaşlar baksanıza pembe ve mor karıştı. Ay, anne bir yanına yaklaşsana.
Bakın arkadaşlar.
Duyuyor musun seslerini?
Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Asel bak.
Miraç ya. Yiyeceğim seni Miraç. <laughs> Aa, Miraç'ınki de. Hadi sen de yap, ses çıktı.
<laughs> Anne ben şimdi fil burnu yapıyorum. Al sana fil.
Anne, anne bak bana. Domuz.
O kadar da büyük bak.
<laughs>
Biraz bak slime'ını yap.
Ama halıya düşmesin aşkım.
Birazcık halıya düştü arkadaşlar. Ay yapıştı. Arkadaşlar küçük slime yapayım mı ben?
Küçük slime nasıl oluyor sen Nur?
Bir tane koparıyorsun küçücük.
O yılan yap.
Bak. Anne bak küçük slime. Küçücük.
Aa küçücük.
Bakın arkadaşlar ne yapıyorum.
Ben baş. Anne ver onu ben.
Hadi arkadaşlarına bunu göster bence. Yanıma gel böyle.
Evet bunu.
Buraya gel.
Bunu şöyle ay.
Ha, içine koy.
İçine koyacağım, öyle
Evet,
Bakın
göstereceğim.
kapağını kapat tutalım.
arkadaşlar donunca.
Şöyle koyayım şunu buraya. Arkadaşlar kendi bakın arkadaşlar.
Böyle masanın üstüne koy şu. Hı.
Arkadaşlar size göstereyim. Bakın böyle bak.
Kromili sticker aldık.
Anne ben şunu
Dur şimdi açma anneciğim. Şimdi gösterelim arkadaşlara. Burada da Hello Kitty varmış.
en çok ben bunu Hello Kitty.
Burada da aa bak hep karakterler var Aselnur.
Artık
Bak.
bir sürü karakter anne bak. Hiç bitmiyor.
Evet, çok güzelmiş.
Görüyor musun? Beyaz aynısını aldı arkadaşlar.
Evet, Berra ile birlikte aldık arkadaşlar.
Çok güzel değil mi anne? Baksana.
Evet, bak burada Hello Kitty çok güzel renk renk. Bütün renkleri var.
Bitmedi daha. Çok var.
Bayağı da varmış.
Selamünaleyküm.
Ya sen benimkini mi aldın?
<laughs>
Yok. Almamışsın.
Bitti mi? Aa, hala bitmedi.
Yok, bitmedi.
Kaç sayfaymış bu kız? Bayağı çokmuş. Bayağı varmış.
Bak yüz. Yüz sürüyor kendine. <laughs>
<laughs>
Çok komik. Burada da aynısı var. Burada da topuklu ayakkabı giymiş.
Evet.
Ve bitti.
Dur bakalım kaç sayfa varmış burada, yazıyor mu? Yazmıyor galiba. Bayağı varmış ama.
Evet arkadaşlar, slime oynuyoruz.
Slime oynayacaksın yine.
Evet. Çok güzel.
Gözlerime bakın arkadaşlar.
Ay, anne.
Yerim senin gözlüğünü.
Benimki de simli, neredeydi o? Buraya. Simli. Simli çok seveyim ben.
Sticker albüm.
Benimki de böyle arkadaş.
Evet, Birac'ınki de çok güzel.
Bak bu, bu da, bu da, bu da neydi? Spiderman bu da çok güçlü.
Çok güçlü, evet.
Çok güçlü, evet. Çok güçlü gerçekten. Kıl giydi bir tane.
Yere mi değdirdin?
Evet.
Yoksa senin saçın değdi.
Saçım sanayım.
Miraç seninkine bakayım. Oynuyor musun sen?
Evet. Benimkime kıl kanalımıza abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Baya.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hadi bay bay yapın. Miraç bay bay yap. Öpücük at.
Bay bay. Anne gel bak.
Sen de bay bay.
Ses çıktı. Bay bay.